Mesela bu biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Gezi direnişinin yıl dönümüydü. Ve sizin de henüz çok şey yapmadınız ama kent ormanı projesi var. Çok geniş kapsamlı bir ekiple çalışıyorsunuz. Ve bence hani bunu yaptığınızda hakikaten İzmir'in o yeşil böyle kentin tam göbeğinin merkezinin ortasına İzmirlilerin sadece Karşıyaka'dan İzmir'in gidip oturacağı, zaman geçireceği bir yeşil alan olacak. Ya biraz bunu anlatalım. İkincisi de başkanım, birçok belediye hani AK Parti birçok yerden çukur siyaseti yapıyor. Bugün neredeyse bugün arkadaşlar da haber merkezinde konuşurken artık bir organize bir şekilde dedi. AK Partili ilçe yöneticileri, ilçe başkanları her kentin bu sokak fotoğraflarını çekerek bir çukur siyaseti yapıyor. Siz de hem kendi asfaltınızı üreten bir belediye hem de komşu ilçelerinize asfalt temin eden bir belediye başkanı olarak ne dersiniz yani?
Biz 5 tane ilçe belediyesinde şu anda asfalt veriyoruz.
Evet.
Yani destek olmak için yapıyoruz.
Evet.
Yani bir maddi karşılıkla veriyoruz bu arada. Hibe etmiyoruz ama hibe ettiğimiz zamanlar da oldu.
Evet.
Ama hani o dayanışmayı önemsiyoruz. O şekilde çalışıyoruz diyeyim. Hani sorunuz bitti mi bilmiyorum ama şurada
Evet. İlk önce o kent ormanında başkanım, arkasından da.
ya şöyle yani ben göreve başladığım zamanlarda bir araştırma yaptırdım ve insanların bizden ne istediğini, ne beklediğini sorduk insanlara. Yani daha temiz bir kent, yolları açısından daha düzenli bir kent. Ondan sonra ilaçlama ile ilgili şikayetler vardı. Sinek, sivrisinek şikayetlerinin olmayacağı bir ilaçlama. Daha fazla yeşil alan ve daha fazla sosyal faaliyet istendi. Bunlar sıralandı ve biz hani çok uçuk kaçık işler istemiyoruz.
Evet.
Hani şey istiyoruz. Bu temel belediyecilik hizmetlerindeki kalitenin yükselmesini istiyoruz dediler. Tabii Karşıyaka kendi kent kimliği olan, kendi kaliteli yaşamı olan bir yer. Ben aslında vizyon açısından da kentle ilgili planımızı yaptık. Bu da ayrı bir konu. Hani yapmadık demiyorum ama önceliğimizin bu temel konular olduğunu saptadıktan sonra bunlarla ilgili çalışmalar yürüttük.
Evet.
Burada daha yeşil bir Karşıyaka işini iklim problemi de olduğu için çok önemsedik.
Evet.
Yani iklim bugün biliyorsunuz işte kentlerimizde ürettiğimiz karbon gazının atmosfere yayılmasıyla daha sıcak kentlerimizin oluşması, daha sıcak bir dünyanın oluşması ve onun getirdiği kuraklık, onun getirdiği aşırı sıcaklar, orman yangınları, tarımsal üretimde düşme gibi problemler yaratan önemli bir sorun. Bununla mücadele etmek için yapılması gereken şeylerden birisi de ağaçlandırma.
Biz tam artık sayısını hakikaten ben de takip edemiyorum ama 60-70 bin civarında ağaç dikmişizdir şu ana kadar.
Evet.
Sürekli, sürekli, sürekli ağaç dikiyoruz çünkü. Bunları önce kent içine diktik. Sonra kentin yakın çevresinde, çeperinde bazı alanlarda daha yoğun ağaçlandırması çalışması yapalım dedik. Ama sadece ağaç dikmeniz yetmiyor. Bazı alanlarda toprak kalitesi çok bozuk. Bazı alanlarda yamaçtan su, yağmur suyu akıyor gidiyor ve toprak yeterince emmiyor şeyi. Şimdi biz bir model kurguladık. Yani uzman kişilerle beraber bir model geliştirildi. Bu modelde insan eliyle bir orman oluşturma, orman yaratma modeli bu. Bu dünyada aslında ilk defa denenen bir şey.
Evet.
Gerçekten öyle. Sadece ağaç dikmekten bahsetmiyoruz. Ağaçların dikildiği toprağın organik açıdan zenginleştirilmesinden bahsediyoruz. Yağmur suyunu tutmak için hendekler, hilaller açılmasından bahsediyoruz. Aynı zamanda toprağın altındaki o mikrobiyolojik tabaka dediğimiz tabakanın bir ormandaki gibi hale getirilmesinden. Yani biz orada mikroorganizma aşıları yapıyoruz. Mikoriza dedikleri aşılar yapıyoruz.
Evet.
Doğal orman alanından taşıdığımız toprakla oraya doğal orman mikroorganizmasını taşıyoruz. Şimdi eğer bu model başarılı olursa işte 3-5 sene içerisinde kendini daha net göstermeye başlayacak. O zaman insan eliyle ilk defa bir yerde bir orman yapılmış olacak. Ve bu bütün dünyaya örnek olabilecek. Şimdi biz bunu başaracağız, yani başaracağımıza dair bir şüphem yok. Bir de bu ormanın şehrin içine doğru uzanan kollarını yapacağız. Onu da söyleyeyim. Yani şehrin içinden oraya insanlar yürüyerek, bisikletle ya da kolay ulaşım yöntemleriyle, belki toplu ulaşımla gelip gidebilecekler. Aynı zamanda bir sosyalleşme alanı, aynı zamanda bir spor alanı olacak. Ancak iklim sorunu o kadar ağır bir sorun ve o kadar hızlı ilerliyor ki İnşallah hani başımıza çok büyük felaketler gelmeden önce hem biz hem de genel olarak dünya bu konuda bir şeyler yapabilir. Beni şu anda en çok endişelendiren şey aslında bu.
Evet.
Geçenlerde bir vatandaşımız ya iklim sorunu mu gerçekten belediyenin öncelikli sorunu falan diye bir soru sordu ya da böyle bir yorum iletmiş bana.
Bununla ilgili de çok panel, çok kafa yordunuz başkanım aslında.
Yani bakın öyle bir konu ki bu. Yani aşırı sıcak dalgalarıyla birdenbire kupkuru hale gelebiliriz yani. Böyle ağaçlarımız kurur, ölür. Bizler yaşayamayız o kadar sıcaklıkta ve doğanın bütün dengesi bozulur. İşte geçen yıl yaşadığımız orman yangınları gibi orman yangınlarıyla her şeyi kaybedebiliriz. Bir damla yağmur yağmaz, işte kaç haftadır yağmıyor görüyorsunuz, ay geçti.
Evet.
Bu şekilde kuraklık devam ederse ne tarım yapılır, Ne toprağın altında canlı kalır, ne de o toprağın şeyi kalır. Bugün sulamasak ağaçlarımızı hepsi ölür yani açıkçası.
Evet.
Yani böylesine şartlarda yaşayamayacağımız için daha önemli ne olabilir? Ondan sonra biz oraya müthiş müzeler yapsak, müthiş de kültür merkezleri yapsak, spor tesisleri yapsak, bilmem ne yapsak ne olacak?
İçinde canlı olmadıktan sonra.
Yani önce yaşayabilecek bir dünyaya ihtiyacımız var.
Evet.
Ve bu konuda herkesin sorumluluk almasına ihtiyacı var. Lafı uzattım ama kent ormanı projesi iklime karşı bir mücadele için yapılmış bir proje. Ve insanlara örnek olmayı amaçlayan, başka yerel yönetimlere örnek olmayı amaçlayan bir proje.
Evet.
Akademik tarafı çok güçlü bir proje. Önümüzdeki günlerde de sürekli biz enerji, iklim, işte ne diyeyim, hani bununla ilgili konular, sürdürülebilirlik, bunlarla ilgili sürekli çalışmaya devam edeceğiz. Belediyenin içerisinde bir sürü birim oluşturdum. Bir sürü genç arkadaşımız çalışmaya başladı.
Evet.
Bir sürü akademisyenle işbirliği yapıyoruz. Meslek odalarıyla işbirliği yapıyoruz. Başka belediyelerle işbirliği yapıyoruz. Dünyanın her tarafında yapılan her şeyi takip ediyoruz, kendimize taşıyoruz. Market şehirler ağına giriyoruz. Tarım konusunda, gıda konusunda bir sürü çalışma yapıyoruz. Aslında biz bir taraftan kentimizde yaratılan işte her tarafın kazıldığı ve dolayısıyla yolların onarımı için elinden gelen her şeyi yapan, asfaltını üreten, taşını üreten, ekiplerini üreten, oluşturan, tamirlerini yapan, başka belediyelere de yardım eden bir belediyeyiz ama bunları da göz önünde alarak çalışıyoruz. Buraya gelmeden önce Bostanlı Mahallesi'nden geçtim. Bostanlı'nın bir sürü sokağında Gediz Elektriğin kazısı var.
Evet.
Ben bu kazı başladığından beri sürekli bu firmayı uyarıyorum. Bunları lütfen hızlı yapın, çabuk bitirin diye. Fakat yavaş yapıyorlar, ağır gidiyorlar. Ya bir sokağa kazdığınız zaman, oraya döşediğiniz zaman hattınızı orayı tamir edin, öyle sokağa geçin diyoruz. Hayır, bütün sokakları kazacağız, bütün işi bitireceğiz, ondan sonra kapatacağız diyorlar.
Tabii vatandaş da bunu bilmiyor. Belediye çalışmıyor diyor. Her tarafı çukur yapıyor diyor.
Tabii ve biz bu arada sürekli bunların şeyle uğraşıyoruz. Yarattığı pislikle uğraşıyoruz. Ve aynı firma geçenlerde başvurdu bize, başka bir mahallede daha kazı yapacağız dedi. Dedi ki burayı bitirmeden başka bir mahallede kazı yapmayacaksınız.
Ruhsat vermeyeceksiniz.
Yapmanıza izin vermeyeceğiz size dedik ve vermedik. Ama yani o çukurların başında poz verip belediye burayı kapatmıyor, bilmem çukur var falan diyen arkadaşlara sormak lazım. Kim kazdı buraları?
Evet.
Kim kazdı? Kim niye bu kadar yavaş çalışıyor? O firmaları sorduğunuz zaman da ne diyorlar biliyor musunuz? Müteahhitler, iş verdiğimiz müteahhitler bu kadar pahalılıkta malzeme bulup burayı kapatamıyor diyorlar. Yani şikayet eden insanlar dönüp baksa ülkenin ekonomik durumunun sorumlusu onlar, onlar yüzünden bu hale geldi bu şehir.
Evet.
Onların yüzünden biz can siperhane çalışıyoruz. Elimizdeki paranın son kuruşuna kadar bu işler için kullanıyoruz. Ama onların yarattığı tahribatı tamir etmeye çalışıyoruz.
Sırf vatandaş mağdur olmasın diye.
Yani asıl suçlu olanlar bir de hakikaten Hiçbir şekilde sıkılmadan kalkıp bizi suçlama şeyini gösteriyorlar.
Evet.